Arkadaşlar, özlediniz mi beni? 2 gündür yokum, hatta bir aydır. Özlediniz mi beni? Arkadaşlar, siz de girip alabilirsiniz. Enerji patlaması falan var burada. Ben biraz birkaç dakika önce girmiştim, sonradan gitti. Arkadaşlar, özlediniz mi beni? 2 gündür yok, hatta bir aydır yok. Tekrardan söylüyorum. Tamam mı? Özlediyseniz like atın. Özür dilerim. Bir aydır video çekemiyorum. Özür dilerim. Yapmam gereken şeyler falan vardı. O yüzden yapamıyorum. Arkadaşlar, ben birkaç dakika önce şey yapmıştım arkadaşlar. Oynamıştım. O yüzden böyle oldu. Anladınız mı? Şunu gebertelim. Gebertim arkadaşlar. O 8 şeker kazandık. Güzel. Siz de girip alın he. Yeni sezon da geldi. İsterseniz siz de bu videoyu izledikten sonra girip şey yapın arkadaşlar. Girip alın siz de. Arkadaşlar, oha diyeceğiniz kadar şey var, görüyorsunuz mu? Özellikle bunlar benim 32 aman 33 tane var. Keşke arkadaşlar, ben bir tanesini açtım kutudan, bu çıktı. Vampir bir seçelim mi? Seçelim ya. Ne yapacağız? Seçelim. Tamam mı? Okullar nasıl? İyi geçti mi haftanız?
Son bir ayınız iyi geçti mi? Arkadaşlar. Yazın da sohbet edelim be. Tabi yorumlar açık olursa ben fazla bakamıyorum da bugün okulda deprem oldu. Siz okula gittiyseniz fark etmişsinizdir. Tüm güzel halkımız korktu. Sırf o gerizekalı ülke İsrail yüzünden. Yani bu arada ben ailemi gördükten sonra koşarken dirseğim, ondan sonra ayağımın nasıl diyeyim, dirsek, her yeri gitti yani. Öyle diyeyim. Cidden öyle oldu arkadaşlar. Geçmiş olsun niyetine bir like atar mısınız? Of. Vallahi bu hesap baba pro olmuş. Aynı ben gibi. Şaka yapıyorum da siz de öylesiniz. Sayenizde ben 55 aboneye yükseldim. Size çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar enerji patlamasına basılı tuttuğunuzda renkli bir tane arka plan geliyor. Ama birkaç dakika sonra oyun çıkıp oyunda girerseniz arka planın renkli şeyi gidiyor. Arka plan da değişiyor. Öyle güzel bir tane müzik falan geliyor böyle. Bu arka plan müziğinden daha iyi geliyor. Özlediniz mi arkadaşlar şeyi? Neydi? İşte o beni ama çok güzeldi o Subway Surfers etkinliği de. Mortis'i 9 seviye yaptım arkadaşlar sizinle birlikte. Sonunda istediğim oldu. İsrail yüzünden deprem oldu bugün. İsrail istifa. Gebertemiyorum. Mortis'le nasıl geberteyim abi? Uzun menzilli karakterler falan lazım. Kaç abi kaç. Bu bizi gebertecek birazdan. Kaç.
Hayır. Hadi be. Ne? Lan oğlum kaç. Şey fırlatacak kafana. Kaç oradan da kaç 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 kaç. Kafana bir tane fırlatacak, kaç. Hepsi de bir araya toplanmışlar hepsi birlikte, değil mi? Şuna bakın. Neredeyse hepsi toplanmış. Neyse birazcık daha düşürdük. O veba doktoru Crow'un canını. Onu da canını azalt. Azalt. Onu da canını. Arkadaşlar neden böyle tıkır tıkır ses geliyor diye soracaksınız. Bugün alan Teddy'den bana 200 TL mi 150 TL mi ne? Öyle bir şey aldım. Görüntümü açmak istemiyorum. Ne olur bu seferlik sadece. Tamam mı? Kaç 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 kaç. Hadi geberteceğim. Ya tam da kürekle dalıyordum üstüme bir de. Kaç oğlum. Kaç. Zaten sağ tarafımdaki dirseğim çok acıyor arkadaşlar bir de. Geçmiş olsun niyetine ne olur bir like atın. Başka bir şey istemiyorum. Lütfen. Sağlığınıza da benim gibi dikkat edin. Ben mal gibi düştüm kuzenim Kerem'in ve halamı görünce. Tamam mı? Ya arkadaşlar, benimle takım olmak isteyenler burada. Arkadaşlar videoyu durdurmam lazım. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yazı tipi neden böyle? Çünkü geçtiğimiz günlerde ben yazı tipini değiştirdim telefonumun. O yüzden böyle. Anladınız mı? Yoksa niye böyle diye sorarsınız yani. Ben var ya arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde bir de ben bunu aldım. Mücevherlerimi biriktirerek. Tam destansı kostüm arkadaşlar. Ben 3340 değil de daha fazlasıydı galiba, hatırlamıyorum. Onunla o biriktirdiğim mücevherlerle ben bu Doktor Edgar'ı aldım. Geçtiğimiz günlerde. Kaç gündür videoda atamadım. Kusura bakmayın. Tamam mı? Kaç.
Hop. Abi kaç. Kaç, her yerden fırlatıyor. Kaç. O şeylere deyince de böyle oluyormuş. Şimdi öğrenmiş oldum. Kaç. Hop. Az kaldı, neredeyse dolacak süper özelliğimiz. De neden bu kadar yavaşladı? Normalde böyle değil, değil mi arkadaşlar? Ben şimdi onun üstüne atlayacağım. Hop. Gel lan buraya. Bum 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 bum. Nasıl da kaçıyor?
Leave me alone. Get away from me.
Hadi be. Neyse. Fazla da bağırmayayım zaten. Bugün deprem oldu. Geçmiş olsun arkadaşlar. O piç ülkü şey olan İsrail yüzünden böyle oldu. Başka nasıl olacak zaten? Yani al işte. Üf.
I could do this if I wanted to.
Başka bir şey de olur mu? Tamam. Evet, siz de buna basılı tutarak yapabilirsiniz siz de. Birazdan Nulls Brawl ikinci hesapta göstereceğim yeni hesabımı. Bu arada cidden yeni hesap kurdum geçtiğimiz ay, geçtiğimiz günlerde.
This is so lame. This is so lame.
Yeni aya girdik lan. Söyledim mi hatırlamıyorum da. Cidden bu arada yeni aya girdik.
Sanki daha da yavaşladı değil mi arkadaşlar? Şu Edgar'ın süper özelliğinin doğması. Taktik yapıyor bak sen. Bak sen paşama, bir de ben taktik mi yapıyormuş? <laughs> Yeter be. Ah, ne oldu yine? Durdurmam lazım arkadaş. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir an bağırışma gibi bir şey oldu galiba, bilmiyorum. Neyse, o yüzden videoyu durdurdum. Ben savaşı kazandım bu arada. Tekrardan göstereyim arkadaşlar. Bakın şöyle oldu. Zaten buraları biliyorsunuz siz. Biraz ileri alayım mı? Ben neredeyim? Ben hala daha doğamadım. He tamam, ben kendimi izleyeceğim. Dur. Bak yine gebertti o Mine. Burada mı durdurdum? Ya bir şey de olmasın ya. Yine bağırışma oldu. Ya arkadaşlar bakın. Bir şeyi izletiyorum. Eniştem de yok, şöyle bağırıyor ya bir de. Bakın arkadaşlar. En baştan ya. Öf. Bir şeyde de bağırışma olmasın be abi. İkinci olduk arkadaşlar. Ben oynarken. Videoyu da burada mı durdurdum? Nerede durdurdum? Hatırlamıyorum ama. Biraz izleyin olur mu? Bakın. Hep de bağırışma oluyor ya. Aldırmayın siz onları. Ben doğacağım birazdan. Hala doğamadım bir türlü. Edgar'ı ben orada bir tane başka hyper şarjlı Edgar'ı yok ediyorum, sonra böyle oluyor. Anladınız mı? Böyleydi. Keşke bu bana çıksa ya. Bir yerde de bağırışma olmasa keşke. Neyse devam edelim. Durdurmadım videoyu, merak etmeyin de. Hep de bağırışma oluyor abi ya. Ben de Kenji'nin olması lazım. Bu kostümü açabilmek için. Eğer bu kostümü açmak için de Ruffs'ın olması gerekiyor. Ya abi bir kere de şöyle bağırışma olmasa ya keşke. Yeter.
Teamwork makes the dream work.
Ben bu arada telefonumun ekranını da çatlattım. Siz göremiyorsunuz. Ama cidden geçtiğimiz günlerde öyleydi. Hiç Nulls Brawl'da açmadık kutuyu. Cidden arkadaşlar öncesinde bile açmadım. Hiç ellemedim.
This is so lame.
Bakın hiç ellemedim. Gördünüz mü? Sadece arkadaşlar bakın bahsediyordum yani size. Arka plan müziği. Böyle bir şey işte arkadaşlar. Anladınız mı? Böyle bir şey. Bu şeye bastırınca böyle oluyor. İşte. Ama uygulamadan çıkıp sonra bir daha girerseniz bozuluyor. Galiba, bilmiyorum. Ne seçelim? Bunu. Ondan sonra şurada bir tane kutumuz var. Onu da açalım. Siz de girip alın he. Ben kamera arkasında birinci hesapta açtım. Ona 12 mi 11 mi ne yazdı? O daha şanslı. O hesap daha şanslıydı. Bu şanssız arkadaşlar. Hadi bakalım. Sonra ana menüye döndüğümüzde normalle dönüyor galiba. Bilmiyorum ben de. Uygulamadan çıktım. Bir şey yapıyordum ben o yüzden çünkü. Anladınız mı?
I could do this if I wanted. This is so lame.
Doldurak bir şu süper özelliği. Arkadaşlar burada nedense daha hızlı doluyor. Gel lan buraya.
Alone.
Pislik grubu. Banana. Ya. Ya öf ya. Neyse.
Don't look at me.
Mal takım işte bu arkadaşlar. Benim gibi geberiyor işte. Öyle.
Leave me alone.
Ne oldu korkak?
Get away from me. Lol. This is so lame.
Ya öf, her şeyde her yerde de bir bağırışma yeter be.
Don't
Allah Allah.
leave me alone.
Lol.
Hadi be. Yeter be. Arkadaşlar dinlemeyin siz orayı, tamam mı? Hep bağırışma. Hep bağırışma, yeter be. Bir video çekiyoruz hemen bağırma bağırma bağırma. Olup duruyor, yeter be. Bıktım be. Neyse kazandık. Güzel. Ana yeni dünyaya da geçtik. Sizinle birlikte. E abi bunu ben biliyorum. Ana öyle bir şey olmuyormuş. Hep bağırışma oluyor arkadaşlar. Siz dinlemeyin orayı. Tamam mı? 1000 kredi yok mu ya? Keşke burada da 1000 kredi olsa. Neyse. Biz Penny'yi seçelim arkadaşlar. Yeni dünyaya da geçtik sizinle birlikte. Arkadaşlar durduruyorum burada. Arkadaşlar ben burada kapatıyorum. Ama güzel videoydu. Yarın devam et. Yarın da Nulls Brawl'da hesabımı göstereceğim diyecek. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Ben kapatıyorum. Hadi görüşürüz.